Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber sağ mı sol mu oyunu oynayacağız. Şimdi kıyafet kombinlerimiz var. Kombinlerimizi yere serdik. Liya ve Deniz arkasını dönecek. Sağ mı sol mu diyecek ona Mira kuzeni. Onlar da sağ sol dedikten sonra seçim yapacaklar. Hangi kombin onların şansına çıkarsa sonra onları giydirecekler çocuklara. Kombinlerimiz böyle. Çok şık kombinler değil. Burada olan kıyafetlerimizle değerlendirme yaptık. Şimdi oyunumuz başlasın bakalım. Evet, şimdi oyunumuz başlasın. Mira hazır mısın? Sorabilirsin. Deniz sen bakabilirsin. Şu an Liya için çalışıyor oyun.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Tamam. Liya seçimini yaptı.
Önüne mi koyayım direkt?
Arkasında kalsın. En son gösterelim.
Tamam, arkasında kalsın. Şimdi Deniz'de sıra.
Şimdi Deniz sen arkana dön oğlum. Sana sağ mı sol mu yapacağız?
Niye önüne dönüyor şimdi?
Tamam Denizciğim, arkanı dön, şimdi seçim yapacaksın.
Deniz, sağ mı sol mu? Tamam.
O da sağ seçti.
Bunu da bizim.
Aksesuarlarımız ne var? Gözlük var ve şapka.
Ben de sıra ama şimdi de.
Tamam, arkanı dön. Bakmak yok.
Aa evet, Lia'da sıraydı.
Şimdi de ben de sıra anne.
Tamam.
Altta tatil için. Sol.
Lia, sağ mı sol mu?
Sol.
Tamam.
Tamam.
Aksesuarını da seçti.
Şimdi Deniz'de sıra.
Deniz sağ mı sol mu?
Deniz sağ mı sol mu? Tamam.
Şuradaki tabanca gibi sol.
Tamam. Evet, Liya kombinini giydi. Kızımın kombini bu şekilde. Kış günü biraz yaz kombini seçmiş oldu ama olsun. Değil mi? Kendi seçiminde. Beğendin mi kostümünü? Güzel oldu mu? Aynaya bile bakmadın kızım ya. Artık videodan izlersin. Anlaştık mı?